İnşallah diktiniz ağacın yerini iyi hatırlayın, sonra gelin bakın büyümüş mü diye, tamam mı? Polis abi girizgah yapın.
Ormancılık Haftası münasebetiyle etkinliğimizi altı Şubat e, iki bin yirmi üçte elin bir felaket yaşadığımız, Türkiye genelinde elin bir felaket yaşadığımız depremzedelerimize birleştirerek onlara adadığımız fidanlarımızı bir fidan bin umut sloganıyla depremzedelerimizin adına, bizim de orada kurum olarak kendi şehitlerimiz oluştu. Onların da adına hepsine e, burada bir e, deprem ormanı, deprem şehitleri için bir orman kurma programıyla e, buluştuk burada.
Malum e, deprem bölgesinden ilimizde e, misafir ettiğimiz depremzede vatandaşlarımız var. Onları da bu etkinliğe katmak, katma fikri arkadaşların e, çok hoşumuza gitti. Kabul ettik, beraber olsun e, bu güzel etkinlik diye düşündük. Bu ağaçlar da inşallah Erzincan'ımıza bir e, nefes olacaklar.
Cine.
Allah bir daha yaşatmasın, çok kötü şeyler. Hani büyük küçük olarak hepimizin bayağı psikolojisi bozuldu. Çok kötü bir geceydi. Allah bir daha yaşatmasın. Hani buraya geldik sağ olsunlar, Allah razı olsunlar. Çok ilgileniyorlar sağ olsunlar. Hani bir nebze olsun acımızı dindirmeye çalışıyorlar. Kayıplarımız çok. Hani Allah herkesin yardımcısı olsun. Geride kalanlara da sabır diliyorum. Evlerimiz maalesef hani içine girilmeyecek haldeler. Yıkılmadılar ama girilmeyecek zaten, hani şey var, o hal vardı, hiçbir eve girilmiyor zaten. Ben on gündür oluyorum geleli. Şimdiye kadar çadırlarda falan zaten. Bütün insanlar çadırlarda. Zaten bir de üstüne sel felaketi oldu. Yani herkes zor durumda. Böyle bir etkinlik yapmışlar. Hani bizi bir nebze olsun şey yapmak için böyle bir ağaç dikme etkinliği yapmışlar. Sağ olsun, Allah razı olsun.
Toprağa, toprağa. Al oğlum. Şu haberlerde çıkacağım.
Suyumuz da olsaydı güzel olurdu.
Azat diyorsun. Hayır. Abla yok.
Bir de amcaya bak. Amcaya bak.
Amcaya bak, amcaya.
Sanki kocam orman mühendisi gibi konuşuyor.
Hayır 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 bekle.